Şimdi 9 ile bölmenin kolay bir yöntemini göstereceğim. Hemen örneklerle başlıyorum. Hiç teorik bilgiye gerek yok. En güzeli örnekler üzerinde. Şimdi bu sayıyı 9'a bölmek için basit bir yöntem göstereceğim. Önce böldüğümüz sayıyı şöyle yazıyoruz. 2'yi aynen yukarı geçiriyoruz. Şimdi buradaki sayıyla bunu topluyoruz. 3. 3 ile 0'ı topladım. 3. 3 ile 3'ü topladım. 6. 6 ile 1'i topladım. 7. 7 ile 1'i topladım. 8. Buradan bulduğumuz sonuç en sondaki rakam, yani birler basamağındaki rakam kalanı gösterir. Bu tarafta bulduğumuz sayı ise sonucu bize verir. Bu kadar basit. Bir tane daha örnek göstereceğim. Daha iyi anlamamız açısından.
Hangisiydi, bölünen hangisiydi, bölüm hangisiydi, ben onları bilmiyorum.
Şimdi bu bölünen,
Bölü, kalan,
kalan,
bölüm,
evet,
bölen, harika. Benim önce bunları öğrenmem lazım Esma.
bölen. Bu şekilde. Şimdi diğer örneğime geçiyorum.
Çok kolaymış.
Çok basit. Yani uğraşmaya hiç gerek yok. Bunu 9'a böleyim. Aynı yöntemi yapıyorum gene. Şöyle bir çizgi çiziyorum. 1'i aynen yukarı geçiriyorum. 1 ile 1'i topladım. 2. 2 ile 1'i topladım.
3,
3. 3 ile 1'i topladım.
4.
4.
En sondaki kalan
Aynen öyle.
123 bölüm
123 bölüm. Zaten cevabımız bu oluyor.
111'in 9'a bölünmesi çok basitmiş. Bütün rakamlarda 9'a bölümlerde bunu mu Kullanacağız.
Aynen öyle. Hepsinde kullanabiliyoruz. Tüm sayılar için geçerlidir bu.
En zor zaten 9'ların çarpım tablosunu ezberlemekti. Bu çok kolay olacak.
Aynen öyle. Şimdi burada ikisinin toplamında herhangi bir rakamı elde ettik. Ama burada ikisinin toplamında daha büyük bir sayı çıkabilir. 10 çıkabilir.
10 çıkabilir değil mi?
Aynen 15, 16, 17 çıkabilir. O durumda ne yapacağız onu göstereceğim ben şimdi. Şunu siliyorum. Bir tane öyle bir sayı uyduralım. Mesela bu sayı.
Evet.
Bunu 9'a böleceğiz. Oldukça. Şimdi gene aynı yöntemi kullanıyorum. Çiziyorum çizgimi. 4'ü aynen geçirdim.
4, 7 daha.
4, 7 daha 11 eder.
11.
11'i rakamlarını toplayıp yazıyorum.
2.
Elde var 1 deyip bunun üstüne şöyle küçük bir not alıyorum. Elde var 1 diyorum. Rakamlarını toplayıp buraya yazdım.
Evet.
8, 2 daha 10. 10'un rakamlarını topladım. 1. Yine elde var 1. 6, 1 daha 7. Burada sıkıntı yok.
7, 9 daha.
7, 9 daha 7, 9 daha 16 eder. 16'nın rakamları toplamı 1 ile 6'yı topladım. 7.
7.
Buraya gene 1 yazıyorum. 7 ile 7'nin toplamı 14.
14.
4 ile 1'in toplamı 5.
5.
Buraya gene 1 yazıyorum. Şimdi bu sayıyı toplarken de şimdi şurada elde var birlerimiz vardı ya.
Üstüne ekleyerek devam mı ediyoruz?
Aynen öyle. Şu gene kalan, bunda sıkıntı yok. Gene birler basamağımız kalan. Sayı şöyle oldu.
5, 3,
5, 3, 1, 8, 8 oldu.
8 ve 8.
Yani cevabımız
Yani bölüm 53.188.
aynen öyle. Çok sayı çıkınca, yani 9'dan yüksek bir sayı çıktığı zaman da bu şekilde işlem yapıyoruz.
Bunu kullanıyorum.
Şimdi 9 ile bölümünden kalanları nasıl kolay yöntemle bulabiliriz onu göstereceğim. Mesela gene sayılar üzerinden her zaman gidiyoruz. Örnek 78. 78'i 9'a böldüğümde kalan kaç olur? Bu tarz sorular çıkıyor çünkü.
6. Ben bildim, ben bildim. Ama nasıl olduğunu sen anlat.
<laughs> Nasıl bildin? Nasıl olduğunu ben anlatayım şimdi. Sayımızın rakamlarını topluyoruz.
Rakamları toplayıp yani 10'dan küçük bir rakam çıkartmaya çalışacağız. Rakamlarını topladım, 15 çıktı. Gene olmaz. 15'in de rakamlarını toplayacağım. 6.
Bunları toplayıp toplayarak gidiyoruz. Tek hane, tek düşürene kadar.
Tek haneye düşürene kadar. Evet. Şimdi büyük bir sayı vereceğim. Bunda da daha basit bir yöntem. Yine aynı yöntemle yapabilirsiniz ama uzun sürebilir. Ondan dolayı çok daha basit bir yöntem göstereceğim. Sayımız bu. Bu yöntemi de kullanabiliriz. Şimdi göstereceğim yöntemi de kullanabiliriz. Şimdi burada bu sayının içindeki toplamı 9 olan sayıları direkt eliyoruz. Mesela 3, 6 daha 9 eder.
9.
Gitti. 5, 4 daha 9 eder.
9 eder.
Gitti. 7, 2 daha 9 eder. Gitti. Bu sayının 9'dan 9 ile bölümünden kalan sayı 1'dir.
1 kaldı. 1.
Bu kadar basit bir şekilde çözebiliyoruz.
Çok güzel.
Bir tane daha örnek yapalım. Mesela bunu çözelim şimdi de. Gene ne yapıyoruz? 8, 1, 9 gitti. 7, 6, 13.
Tekrar topluyoruz.
Yine toplayacağım.
4.
4. Bu sayının 9 ile bölümünden kalan 4'tür.
Çok güzel. Teşekkür ederiz.
Bu kadar. Rica ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.